Kızım sen salak salak ne konuşuyorsun ya?
Neyi ne konuş?
Sen şu an benim burada ne yaşadığımı biliyor musun ki bu akşam böyle atıp tutup Ferdi öyle teklif etti, böyle teklif etti.
Abla sen gelip demedin mi Ferdi beni oğlumla tehdit etti?
Ya kardeşim tamam beni tehdit etti demiş olabilirim ama şu an şu an mesajları Ferdi'nin adamı zaten birebir hepsini çıkarttı.
Araba alacak. iki milyonluk araba alacak. Valla benim sildiğim mesaj bildiğim mesaj yok. Sen gelip bana kendin söyledin. Dedin ki abla ben savcılığa
Ha, beni yaktın yani. Şu an resmen beni yaktı. Yarın savcılığa gitmemiz şey yapıyorlar. Zorla savcılığa götürecekler. Ben gitmezsem zorla alacaklar beni savcılıkta.
Niye zorla alacaklar abla? Bu devletin polisi var. Neden alacak?
Lan ben sana ne diyorum? Ben sana ne diyorum? Mesajları ifşa oldu diyorum sana. Adamlar senin sildiğin mesaj hepsini yedeklemişsin çıkarttılar. Ya seni ya da beni satıyor.
Seni niye alacaklar onu anlamadım.
Lan mesajlar ifşa oldu. Adam yedeklemesin zaten olduğu gibi çıkarttı diyorum sana ben. Allah'ım ya Rabbim ya. Ben şimdi yarın savcılığa gideceğim. Ne söyleyeceğim? Bana bunu söyler misin?
Ben savcılığa gerekli ifadeleri verdim.
Sen, sen savcılığa vermiş olabilirsin. Benden ifade istiyor mesajların üzerine. Kızım bak bunun seninle alakası... Ya benim başım şu an zaten senin yüzünden belada. Geri zekalı. Ben sana iyilik yaptım. Şu gel geldiğim hale bak ya.
Ben çıktım aslanlar gibi ifade verdim abla.
Sana bir şey söyleyeyim mi? O gün var ya, o gün var ya.
Sen beni aradın.
Sana tek bir şey söylüyorum.
Sen beni aradın.
Köpek gibi pişmanım.
Savcılığa gitmek varken, savcılığa gitmek varken neden Ferdi'nin yanına gidiyorsun?
Bak köpek. Ya arkadaşım ben savcılığa direkt niye gideyim? Ben kendim direkt niye ateş atayım ya?
Niye gitme? Niye ateş atacaksın?
Ya zaten savcılık şu an beni alacak Tuğyan, sen neden bahsediyorsun?
Tamam kendini ateşe atacak. Ne yapmışsın ki Bircan abla neden?
Ya ben şu an azmettirici olarak görünüyorum, farkında mısın?
Hayır. Tehdit, tehdit etmedi mi bu adam seni oğlunla?
Ya arkadaşım istediği kadar beni tehdit etsin Ferdi. Ferdi bana bir şey yapamaz.
Tamam sen bana gelip demedin mi Bircan abla beni oğlumla tehdit etti?
He dedim.
Tamam araba teklif etti demedin mi?
Hayır öyle bir şey söylemedim ben sana.
Nasıl söylemedi pardon? Araba teklif etti, para teklif etti.
Hayır ben sana hiç söylemedim. Hayır ben, ben sana öyle bir şey söylemedim Tuğyan, kusura bakmayacaksın.
Ya.
Ben sana öyle bir şey söylemedim. O anda herhalde senin kafan yerinde değildi. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben belli ki bu işte hiçbir suçum yokken yanacağım.
Beni oğlumla, oğlumla ediyorlar dedi.
Bak kızım bak, ben bu işte hiçbir suçum yokken yanacağım. Bu çok belli, anladın mı? Ama ben yarın savcılıkta seni yakacağım Tuğyan.